Sevgili izleyenler, bana programlar sonunda, daha doğrusu sizden gelen en çok soruların ilk üçüne girecek olan bir sorunun cevabını yine her zamanki konuğum Adem Ağbal'la konuşacağız. Çok önemli bir röportaj olacak bu, emin olun. Çünkü Türkiye'de biraz parası olan, yeni bir iş yapmak isteyen, emekli olan efendim ya da çocuğuyla bir iş yapmak isteyen, yeni bir sektöre nasıl yatırım yapabilirim? Hem kendim bu işi yapayım hem de nasıl para kazanırım? Hem zevkli olsun. O kadar çok bununla ilgili bu zamana kadar ki biliyorsunuz bizim daha önce kurslarımız vardı. Yenilenebilir enerji teknolojilerinde özellikle güneş enerjisine özel. O kurslardan mezun olanlar, baba oğul gelenler vardı. Bu mesleği yapıyorlardı. Bayilik alıyorlardı panel fabrikalarından, panel üretimlerinden. Bugün işte Adem Bey'le beraberiz. Adem Bey, Türkiye çapında bayilik çalışmalarına başladınız.
Başladık.
E, bayilik ağı Türkiye çapında nasıl olacak bir anlatalım.
Evet. Şimdi e, biraz geri sarmak istiyorum.
Lütfen.
Hep bugüne kadar enerji yatırımlarının ne kadar değerli olduğu, ne kadar e, kazançlı olduğunu hep söyledik. Hı hı. Şimdi bugün itibariyle de şunu söylemek istiyoruz. Yeni bir duyuru yapmak istiyoruz. Çözüm ortaklığının bir parçası olmak yoluyla da kişiler para kazanabilecekler.
Şimdi çok şey var. Yani özellikle sektöre çok ciddi anlamda ilgi var. Size de geliyordur. Bize bayilik verin, bayilik verin diye. Çok ciddi anlamda bir talep var. Siz bu talebi nasıl görüyorsunuz? Yani bizim insanımızın, bizim insanımız çabuk algılayan, pratik zekalı, evet. e, becerikli bir toplumuz biz. E, siz bu talebi nasıl görüyorsunuz? Yani enerji sektörünün insanlar geleceğini görüyorlar mı yoksa yeni farklılık mı arıyorlar?
Şöyle, biz dilimizin döndüğünce enerji sektörünün geleceğini zaten anlatıyoruz. Hı hı. Yarınlarda varız, var olmaya devam edeceğiz. Yarınları birlikte inşa edeceğiz. Burada oluşan talepleri de karşılamak istiyoruz. Ee, gelen kişiler bilgili de olabilir, bilgisiz de olabilir. Bilgisi olanlara eğitimlerini vereceğiz. Hı hı. Sürekli destek halinde olacağız. Bizim senelerde biriktirmiş olduğumuz bilgi tecrübenin tamamını bayilerimiz kanalıyla kaliteli hizmet olarak müşterimize aktarmak istiyoruz. Hı hı. Yolumuz da bu şekilde devam edecek. Şu anda bayilik görüşmelerine başladık dedim. Başlamaya devam ediyor görüşmeler. Türkiye'nin her yerinde, her ile bayilik vereceğiz.
İl il bazında mı vereceksiniz yoksa ilçe bazında mı? Yani ilin ana bayi altında ilçeler mi olacak yoksa direkt ilçelere de verecek misiniz?
Şimdi burada temel olarak E D A Ş'tan gitmeyi düşünüyoruz ama il, ilin büyüklüğüne ve talebine göre değişir. İl ilçe şeklinde gider, ile bağlı olur e, ilçe bayiliği.
Peki siz bir bayiye, yani sizin bayiliğinizi güneş enerjisi sektörüne girmek isteyen, güneş enerjisi sistemlerinde kendine bir iş kurmak isteyen insanlara ne gibi kolaylıklar vereceksiniz? Onlar aslında sizin temsilciniz olarak neler yapacaklar?
Şimdi öncelikle bizim kalitemizi temsil etmeleri gerekiyor. Hı hı. Müşterilere olan ilişkilerine dikkat etmeleri gerekiyor.
Ve bizim e, ürettiğimiz ve dağıtımını yapmış olduğumuz kaliteli ve performansı yüksek ürünleri de satış ve pazarlamanı yapmaları gerekiyor. E, o bölgeden gelecek olan talepleri biz zaten onlara yönlendiriyor olacağız. E, sürekli eğitimlerimiz olacak. Hı hı. E, ve e, onlardan beklentimiz de şu, bize belli bir ölçekte bir e, talep miktarını belirtmeleri gerekiyor. Hı hı. Yıllık bazda veya altı aylık bazda şu kadarlık bir panel alımı söz konusu olacak veya şu kadarlık bir invertör alımı söz konusu olacak gibi bir görüşme yapıyoruz. Yani kapasitesi doğrultusunda bayiliğin çerçevesini çiziyoruz. Sözleşmemizi imzalıyoruz, hemen eğitimi alıyoruz, başlıyoruz.
Şimdi burada tabii sırf panel yok, sizin bir de invertörünüz var. Yani aslında sizin bayileriniz anahtar teslimi güneş enerji sistemlerini hem evlere hem tarımsal Aynen. hem işlerine koyup biraz buraya açalım mı?
Şöyle, biz çözüm ortağı olacak bayilikler oluşturacağız. Yoksa bayi, yani benim ürünümü ha, değil, o şekilde asla kabul etmiyoruz.
Ha, biz tabelamızı verdik koyduk, ne yaparsan yap değil yani.
Ee, kimseyi de o şekilde yormak da istemiyoruz. Bizim yorulmak da istemiyoruz. Çözüm ortağı demek ne demektir? Bizi bulunduğu bölgede uçtan uca temsil etmesi gerekiyor. Hı hı. Çünkü biz anahtar teslim projeler geliştiren firmayız. Hı hı. Yıllardır bu işi yapıyoruz. Çatı çözümleri, saha çözümleri, şimdi tarımsal sulama da işin içerisine girdi. Hı hı. Dolayısıyla güneş enerjisiyle ilgili bir bütün projeleri yapabilir durumdayız. Yapmaya devam ediyoruz. Burada bize bizimle birlikte yürüyebilecek, samimi, dürüst ve kaliteden ödün vermeyecek bayilere ihtiyacımız var.
Biraz sizin fabrikanın kapasitesinden bahsedelim. Yani e, paneller yerli üretim, sizin üretiminiz tamamen.
Evet.
Bütün üretim sizde. E, dolayısıyla bayiler yurt dışından mal almıyorlar, Türk malı alıyorlar. Doğru. Garantisi her şeyi burada. Biraz sizin tesislerden, bu Ankara'daki bu fabrikadan bahsedelim.
Kesinlikle. Şimdi Ankara'daki fabrikamız altı bin metrekare kapalı alanda üretim yapmaktayız. Yıllık yüz elli bin, yüz elli megawatt şu anda kapasitemiz ve iki katına çıkacak. Ürettiğimiz panellerimiz hakikaten kaliteli üretiyoruz. Tüm aşamalarında kontrol ve testleri yapılıyor. Panel üretimi bittikten sonra da düzgün bir şekilde paketlemesi yapılıp saha sevkiyatları yapılıyor. Bu imalat tarafı. İşin bir de proje geliştirme tarafı var. Biz arazi dahil projeler geliştirebiliyoruz.
Yani bayi aslında kendini aşabilen büyük işlerde de sizinle yine ortak çalışacak.
Kesinlikle. Mesela bölgesinde bir tane fabrika var.
Örnek verelim.
Hı hı. Bu fabrikanın tüketimi beş megawatt hı hı. Ve bu çatısı da uygun değil. Hı hı. Hemen bize diyor ki böyle bir tane şeyimiz var, müşterimiz var. Buna nasıl bir çözüm bulabiliriz? Hı hı. Biz diyoruz ki bakın ona şurada şöyle bir tane arazimiz var. O arazide projeyi geliştirelim. Orada üretsin, orada tüketsin. Uçtan uca bayiyle birlikte biz bunu yönetiyoruz.
Müşteri yine onun müşterisi.
Müşteri onun müşterisi tabii ki. Biz ne yapıyoruz? Tüm süreçleri yönetiyoruz. Çözümü üleştiriyoruz. Bütün E D A Ş, T E D A Ş başvurular hepsini hallediyoruz. Sürecin başından sonuna kadar da bayimiz bizimle birlikte oluyor.
Şimdi örnek veriyorum, bir bölgeden size talep geldiği zaman bayiye mi yönlendireceksiniz bunu, yoksa sizin merkezi bir ekstra satış ekibiniz olacak mı?
Tabii ki hangi bölgeden ne talep gelirse onu o bölgedeki bayiye yönlendireceğiz.
Şimdi bizim en çok e, Adem Bey, daha önce işte bu enerjiyle ilgili eğitimler, eğitim programlarımızda da evet. şunu gördük biz, şununla karşılaştık.
Bu işi sıfırdan yapmak isteyen insanlar var. Yani ben bu işi bilmiyorum, ben bu işe girmek istiyorum. Bir mesleğim olsun, hem para kazanayım hem de bu zevkli bir meslek. Enerji sektörü, geleceğin sektörü diyen var. Bir de mevcut elektrikçi iş yapan, tesisat işi yapan, aslında eli bir takım işlere yatkın olan ama bu işin tekniğini öğrenmek isteyenler var. Tamam. Bu işin eğitim boyutunda, yani sıfırdan olan için de, e, altyapısı biraz olan, elektrik bilgisi olan için de e, burada sizin eğitim programlarınız nasıl olacak? Biraz onu anlatın.
Var, hepsi var, hepsi planlandı, hepsi hazır. Sıfır olana sıfırdan başlayacağız. Formatlanarak devam edecek. Eskiden ben biliyorum diyenler de aslında biz kendi formatımıza çevirmek zorundayız. Çünkü bazı insanlar bazı şeyleri biliyorum diyorlar ama yanlış biliyorlar veya eksik biliyorlar. Dolayısıyla o eksik ve yanlışları formatlıyoruz, sıfırlıyoruz. Bizim kendi standartlarımıza uygun şekilde devam ediyoruz. Herkese de eğitimlerini vereceğiz. Vermeye de devam ediyoruz.
Peki hedeflediğiniz bayi sayısı ne? Burada bir limit var mı? Ee, sonra insanlar arayıp da ya biz doldurduk o bölgeyi diyebilecek mi? Biraz onu da açalım.
Şimdi şöyle, e, bu sene sonuna kadar her ilde bir bayilik düşünüyoruz. Hı hı. E, büyük iller var biliyorsunuz. Yani İstanbul'da tek bayi yetme şansı yok zaten. Hı hı. E, küçük illerde tek bayi olur ama onunla o sayı artar. İl, sonra ilçe bazına gider. Ama kapasiteye göre gider tabii ki.
Kapasiteye göre.
Talep, talep doğrultusunda biz bayiliklerimizi genişleteceğiz.
Şimdi burada anladığım kadarıyla bir bayi, bir güneş enerjisi sistemi bayi bu enerji sektörüne girdi. Bu işte sahada e, kur, hepsinin montajını yapacak. Şimdi buradaki en önemli konulardan bir tanesi de şu. Ben neden sizden bayilik alayım? Neden sizi tercih edeyim? Yani sizin markanızın e, e, avantajları neler?
iki bin on üçten beri bizim tecrübemiz var sahalarda. Türkiye'nin her yerinde yapmış olduğumuz projeler var. Saha var, çatı uygulamaları var, tarımsal sulama var, küçük uygulamalar, ev, evsel çözümler var. Şimdi bayi geldi, panel aldım sattım, tamam okey, yani bu, bunu da bunu da bundan da bunu da sağlayabilirim, problem değil. Ama cazip tarafı şu, çözümle birlikte gidiyoruz. Çözüm, çözüm ve müşteri memnuniyeti.
Müşteri memnuniyeti sonuç olarak, sonuç odaklı.
Müşteri geldi, yüz kilowatt çatı ihtiyacı var, anahtar teslim her şeyini yapabiliyoruz. yüz megawatt ihtiyacı var, onu da yaparız. Onu da yapabiliriz. O kapasitemiz, yetkinliğimiz var, yapmışlığımız var. Çözüm ve tecrübeyi birlikte sunuyoruz. Eğitimle birlikte kaliteli çözüm sunabilecek insanlarla çalışacağız.
Tabii en önemli unsurdan bir tanesi de satış sonrası hizmet.
Kesinlikle öyle. Satış sonrası hizmet olmadan olmaz. Her ne kadar güneş paneli sistemlerinde servis çok fazla istemese de belli rutin kontrollerini zaten biz online olarak yapıyoruz. Olmadı saha ziyaretlerini yapıyoruz. Bu aynısını tabii bayilerimizden de işleyeceğiz. Onlara da diyeceğiz ki kontrollerini yapın. Onlar yapmazsa biz kendimiz yapacağız. Böyle gideceğiz. Müşteri memnuniyetinden vazgeçmeyeceğiz. Bayilerimize vazgeçirmeyeceğiz.
Ya benim burada en çok önemsediğim, çünkü yabancı marka Türkiye'deki bayiler, yani marka paneller çok büyük teminatlar istiyorlar. Çok bayilik alma şartları çok çok zor. Evet. İnsanlarımız ciddi anlamda çok çok zorlanıyorlar. Burada sizin hem yerli olmanız hem Ankara gibi merkezinizin Ankara'da Türkiye'nin her yerine ulaşılabiliyor olmanız çok evet. kolay bir şekilde. Bu, ben bunu çok çok önemsiyorum. Evet. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Yani bu bir fırsattır. Her programın sonunda söylüyoruz. Enerjiye yatırım bir fırsattır. Bu, bu da bir fırsattır. Bu fırsattan faydalanmak isteyen varsa kişi, kurumlar yardımcı olalım. Bakalım birlikte iş yapıp yapamayacağımızı anlamaya çalışalım. Ve çözüm ortağı olabileceksek birlikte yol alalım istiyoruz.
Sevgili izleyenler, ben özellikle buradan tekrar seslenmek istiyorum. Yani yeni bir iş yapmak isteyen, bakın ben gençlere her zaman e, yenilenebilirenerji teknolojilerini söylüyorum. Yani bu alana girin, kaçırmayın bu durumu. Çünkü gelecek enerji sektörü. Dolayısıyla ben hep bu zamana kadar bize sorduğunuz işte biz bayilik almak istiyoruz, bayilik almak istiyoruz, bayilik veren yok mu diye hep sorduğunuz soruları ben Adem Bey'e sormaya çalıştım. Detayları zaman zaman Adem Bey'i konuk ettiğimiz zaman kendisine soracağız. Sizler de lütfen bize sorularınız, görüşleriniz ve düşünceleriniz için ekranda görmüş olduğunuz bizim iletişim bilgilerimizden bizlere ulaşabilirsiniz.